Çirkin Ördeğin Hikayesi. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak bir ormanın yamacında bir ördek yaşarmış. Bu ördek kuluçkaya oturmuş, yumurtalarını bekliyormuş. Yumurtaları çatlar çatlamaz sevinçle vaklayarak üzerlerinden kalkmış. O kadar memnunmuş ki, "Şimdi ailemin yanına dönebilirim" diyerek sevinç içinde kanatlarını çırpmış. Fakat biraz sonra bakmış ki yumurtalardan biri sapasağlam duruyor. Biraz canı sıkılmış doğrusu. Ama yavrularının hepsi onun için çok değerli olduğundan başında beklemeye devam etmiş. Bir müddet daha üstüne oturup beklemiş ve bu son yumurta da çatlayınca içinden iri, çirkin bir ördek yavrusu çıkmış. Anne ördek bu yavruyu görünce onun çirkinliğinden biraz utanç duymuş. "Neyse ki diğer yavrularım güzel" diye düşünmüş ve artık daha fazla vakit kaybetmeden çiftliğe gitmek istediği için yavrularını peşine takarak suya girmiş. "Çirkin olanı hiç olmazsa iyi yüzüyor" demiş anne ördek kendi kendine. "Öyleyse başka bir yavru ile karışmış olamaz. Belki büyüdükçe güzelleşir. Belki bir süre sonra da büyümesi durur." Çirkin ördek giderek daha da büyümüş. Ördeklerden daha da farklılaşmış. Çevresindeki diğer hayvanlar onu hiç rahat bırakmıyor, onunla hep çirkin ördek diyerek alay ediyormuş. Kardeşleri bile vak vak edip başının etini yiyor, "Seni bir kedi kapsa da senden kurtulsak" diyorlarmış. Tavuklar onu kovalıyor, onlara yem veren kız da ayağıyla onu ittirerek yemlerin yanından uzaklaştırıyormuş. Bizim çirkin ördek bunlara o kadar üzülüyormuş ki gizli gizli ağladığı bile oluyormuş. Çirkin ördek yavrusu bir gün ağlaya ağlaya çitlerin üzerinden uçarak atlamış ve çiftliği iyice geride bırakıp yaban ördeklerinin yaşadığı yere gelene kadar hiç durmadan yürümüş. Fakat yaban ördekleri de onun çirkin olduğunu düşünmüşler ve onunla dostluk kurmak istememişler. Yani bizim çirkin ördek yavrusu kimselere yaranamazmış ve yapayalnız ortada kalmış. Ağaç dallarıyla çitlerdeki küçük kuşlar bile onun çirkinliği karşısında kaçışıp duruyorlarmış.
Sonbahar gelmiş, ağaç yaprakları sararıp solmaya ve birer birer dökülmeye başlamış. Bir gün güneş batarken bembeyaz tüylü, büyük ve güzel kuşlardan oluşan bir kuş sürüsü çirkin ördeğin tam önünden, çalıların arasından havalanmış. Uçarken dalgalanıyormuş gibi hareket eden çok zarif, uzun boyunlu kuşlarmış bunlar. Çirkin ördek bu kuşlara bayılmış. Peşlerine takılıp bağırmaya başlamış. Ama onlar kocaman kanatlarını açar açmaz gökyüzünün derinliklerinde kaybolmuşlar. Çirkin ördek ne olduklarını bilmediği bu kuşlara bayılmış. Onların peşi sıra gitmek istiyormuş. Bir gün kanatlarının gücünü denerken aşağıda bir derede daha önce gördüğü o beyaz tüylü kuşlardan birçoğunun yüzdüğünü görmüş. Bir an bile düşünmeden aşağıya iniyorum diye kararını vermiş. Çirkin de olsam onların yanlarına gideceğim. Böylece dereye, suyun üzerine inmiş. Kıyıda iki çocuk beyaz kuşlara ekmek kırıntısı atıyormuş. Çirkin ördeği görünce hemen annelerine "Anne bak" demişler. Bir kuğu daha var orada. Bu kuğu diğerlerinden daha güzel hem de. Çirkin ördek çocukların ne demek istediğini anlamamış. Beyaz kuşlar arkalarına dönüp ona bakınca utancından boynunu bükmüş. "İsterseniz siz de çirkin ördek diye alay edin. Umrumda değil artık" demiş içinden. Sonra başını kaldırırken suda ilk kez kendini görmüş. Upuzun bir boynu, bembeyaz harika tüyleri varmış. "Bu ben miyim?" diye uzun süre emin olamamış. Yanına gelen diğer kuğular ne kadar güzel olduğunu söyledikçe ne yapacağını bilememiş. Ama artık bir kuğu olduğunu biliyormuş ve çirkin ördek yavrusu olmaktan kurtulmuş. Daha ne olsun? Hayatını mutlu bir şekilde geçirmiş. Artık herkes ona hayran hayran bakıyormuş. Çirkin Ördeğin Hikayesi. Güneşli bir yaz gününde yumurtlamak için uygun bir yer arayan anne ördek, gölün kenarında bir ağaç altı bulmuş. 5 tane yumurta yumurtlayan anne ördek, yumurtaların birinin diğerlerinden farklı olduğunu görmüş. İlk başta bu durum karşısında endişelense de sonrasında merakla yumurtaların çatlamasını beklemiş. Beklenen gün gelmiş ve yumurtalar birbiri ardına çatlamaya başlamış.
Son yumurtanın bir türlü çatlamaması ilk başta anne ördeği endişelendirse de sonrasında yumurtanın üzerine oturarak beklemeye başlamış. Anne ördek, yumurtadan geç çıktığına göre sanırım en güzeli bu olacak diye düşünmüş. Günler sonra son yumurtada çatlamış ve içinden anne ördeğin düşündüğünden farklı olarak diğer yavrulardan hem çirkin hem de büyük bir canlı ortaya çıkmış. Anne ördek çok üzülmüş. Ancak zamanla yavrunun kardeşlerine benzeyeceğini ümit etmiş. Günler geçmiş ancak yavru ördek kardeşlerine benzemiyormuş ve bu durum karşısında kimse de onu istemiyormuş. Ailesinin yanından ayrılmaya karar veren çirkin ördek ormanın derinliklerine gitmiş ve orada karşısına çıkan canlılar da zavallı ördeği çirkin diye aralarına almak istememiş. Karşısına çıkan köpek bile çirkin olduğu için yanından gitmemiş ve ördek de bunun çirkin olduğu için başına geldiğini düşünmüş. Günler geçip bahar gelmiş. Çirkin ördek yavrusu nehir kenarında güzel bir kuğu görüp çok beğenmiş. Ancak çirkinliğinden utanıp kafasını yere eğmiş. Yere eğince nehirde yansımasını görüp çok şaşırmış. Çünkü bir kuğuya dönüştüğünü görmüş. O günden sonra aşık olduğu kuğu ile evlenmiş ve mutlu bir yaşam sürmüş.